Birkaç saat önce kavruluyordum sanki. Sen bu odadan çıkarken ölüyorum zannettim.
Yolda hep sesin yankılandı kulağımda. Ne kadar kolay söyledin ayrılık lafını.
Ümidimi kaybetmiştim. Beni cezalandırmana dayanamıyordum.
Benim aklıma hiç ayrılık gelmemişti. Sen söyleyince de dehşete kapıldım.
Ama yine de bu kapıdan çıktın.
Behlül iyi ki peşinden gelmiş.
Bir an önce çıkmak istiyordum bu evden. Ne haldeydim ki beni yalnız bırakmak istemedi. Ne kadar kızsak da birbirimize, ne kadar öfkelensek de çözümü uzaklarda aramayalım, olur mu?
Söz veriyorum. Söz.
Siz de geliyor musunuz aşağı?
Hayır, sen ver davetiyelerini, ben odamda kitap okuyacağım.
Babamları da yarın sabah veririz.
Hı hı.
Siz binin, ben merdivenlerden inerim.
Bir dakika Bülent ya.
Ya bir dur, bir dur. Dur.
Yapma Bülent, önce ben dağıtacağım. Çok ayıp.
Nihal?
Tamam.
Hadi gel Beşir, davetiyeni al. İyi geceler.
Hepiniz büyük.
Kırk yılın başı bir yere çağrılmışız zaten. Ben de babama tutunur uçarak gelirim vallahi. <laughs>
Nihal, aa, hayır. Dikkat, burada daha yumuşak geçeceksin. Bak, bak. D'accord.
Ya sahnede bayılırsam? Şimdiden ellerim titriyor.
Nihal, lütfen kendini buna hazırlama, rica ederim. Sen konser piyanisti olacaksın. Salonda çalmaya alışman lazım. Hadi canım.
Evet, bacaklarım, sırtım hala ağrıyor. Ay sakat kalacağım diye korkuyorum, Allah korusun. Yo, başlamadım daha spora. Biliyorum ama ya daha beter tutulursam? Anladım, tamam. Yok yok, sıkıldım zaten. Çıkmak istiyorum sokaklara.
Anne, gelebilir miyim?
Gel Peyker'cim.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Pardon. Tamam doktorcum. Söz, tamam. Yarından itibaren başlıyorum. Önümüzdeki haftada kontrole geliyorum. Tamam. Çok teşekkür ederim. Öptüm. Görüşürüz. Katya al şunu. Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk. Konser hazırlığı başlamış.
Hiç sorma. Sabahtan beri dan dan dan. Bir de hep aynı parçayı çalıyor. Fenalık geldi içime.
Kahvelerinizi yaptırıyorum.
Ben nane çayı içeyim. Midem biraz kötü.
Peki, nane çayı, size kahve.
Nevzat Bey hemen spora başlaman lazım diyor.
Başla sen de.
Hı hı. Ah! Başlayacağım.
Bihterler yukarıda mı?
Sabah erkenden çıkmışlar. Daha gelmediler.
Ne oldu, sen en başından anlat bakayım.
Hı. Anlatırım, acele etme. Çayını iç önce. Benim de masajım bitsin.
Az kaldı.
Acele etmesen benim keyfim yerinde.
O bakışlardaki soru işaretlerinden hiç hoşlanmadım.
Soruyorum evet. Beni gerçekten affettin mi diye. Yoksa içten içe öfken, kırgınlığın devam mı ediyor? Azerbaycan'a kaçamadın gazetelerin arkasına mı saklanıyorsun?
Kaçmadım, saklanmıyorum.
Nihal'in verdiği kırmızı elbise vardı, onu giy.
Yok, istemiyorum onu.
Merhaba.
Hoş geldin.
İstersen benden de bir şey giyebilirsin. Daha hiç giymediğim kıyafetlerim var.
Hayır hayır. Hiç kimseden hiçbir şey giymeyecek. Bugün çıkın da alın bir şeyler.
Sen bilirsin.
Tontonum benim. Beşir bizi götürür alışverişe.